Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber bir video izleyeceğiz. Videoda bir soru soruluyor ve soruya bir cevap veriliyor. Şimdi videoyu izledikten sonra hem soruyu hem verilen cevabı beraber inceleyeceğiz. Evet, videoya geçelim.
So many people say, I don't believe in God, I believe in science. How would you answer that?
God is physics, chemistry, mathematics, and quantum mechanics all rolled into one. Say life is biology, right? You'll agree?
Mm-hmm.
Biology is biochemistry.
Right.
Biochemistry is chemistry.
Mm-hmm.
Chemistry is physics.
Mm-hmm.
Physics is quantum mechanics.
Mm-hmm.
Quantum mechanics is mathematics.
Mm-hmm.
And mathematics is in consciousness. It's the eternal mind. We are God's dream in a nanotechnology workshop.
Evet arkadaşlar, soruyla cevabı beraber izledik. Peki soruda ne diyordu? Pek çok insan Tanrı'ya inanmıyorum ama bilime inanıyorum diyor. Sorudaki kavramları ele alalım çünkü soru zaten kavramlardan oluşuyor. Kavramları anlarsak soruyu cevaplamamız daha kolay olur. Çünkü soruyu anlamak zaten cevaplamanın yarısıdır. Peki soruda ne diyor? Tanrı'ya inanmıyorum. Kastedilen Tanrı kavramındaki şudur. Uzay ve zaman boyutu içerisinde gözlemlenemeyen, ölçülemeyen, madde ve enerjiden ibaret olmayan bir Tanrı'ya inanmıyorum. Şeydir. Bütün insanlar bunu diyor. Yani şeydeki filme göre. Peki bilime inanıyorum. Bilimden kastedilen nedir? Bilimden kastedilen videolarımda da işlemiştim. Naturalizmdir. Naturalizm ne diyor? Yani bu şu anki hani bilimdeki kastedilen şudur. Uzay ve zaman boyutu içerisinde varlığı kabul edilen, madde ve enerjiden ibaret olan, laboratuvar ortamında ölçülebilen, gözlemlenebilen, deneylenebilen şeylere varlık deniliyor ve buna inanıyorum diyor. Peki adam bunu soruyor. Diyor ki işte bütün insanlar diyor ki Tanrı'ya inanmıyorum. Kastedilen Tanrı kavramını açıkladım. Bilime inanıyorum. Bilimden de kastedilen varlık tanımını açıkladım. Diyor ki bunu nasıl cevaplandırırsın arkadaşım? Arkadaşı da bu sefer verdiği cevapta işte kuantumdan şeyden giriyor ve Tanrı'yla evrenle birleşik bir Tanrı şeyi ortaya koyuyor. Panteizmin tanrısını koyuyor. Yani Spinoza'nın tanrısı. Çünkü bu iki insan da iki karakterde. Bu aslında çok önemlidir. İki karakter de naturalizmin çarklarında yetiştiği için birisi Tanrı'yı tamamen reddediyor. Çünkü diyor ki zaten her şey madde ve enerjiden ibarettir. Madde ve enerji dışındaki şeylere varlık bile denilemez. Hurafedir, metafiziktir, aşağıdır. İkincisi Tanrı inancını kabul etse bile öyle bir Tanrı kabul ediyor ki ya sadece Big Bang'i patlatan bir deizm tanrısını kabul edebiliyor veya Evrenle beraber olan, hani o işleyişi, sürecin hepsini yapan, onunla bitişik olan bir tanrı, Spinoza'nın tanrısını kabul ediyor. Yani diyor ki ya tabiata tanrı diyor. Çünkü her şey zaten bütün hayatı, bütün hayali sürekli madde ve aklı, madde ve enerjiyle sadece varlığı o şekilde öğrendiği için, aklı sadece maddi alanda çalışacak şekilde eğitildiği için eğer Tanrı inancına sahip olsa bile muhtemelen iki tanrıya gidiyor. Ya deizmin tanrısına gider, sadece olayı başlatıp bütün süreci yasalara, sebep sonuçlara bırakan bir tanrıya gidiyor veya bütün o sürecin hepsinin onu bir tanrı olarak tasavvur ediyor. İşte naturalizmin çarkı altında kaldığın zaman yani doğal sonuç şu oluyor. Ya ateizm oluyor, ateist oluyor. Çünkü madde ve enerji dışında hiçbir şey kabul etmediği için madde ve enerjiyi şey kabul ediyor. Asıl varlık ya ateist olur birinci sonuç. İkinci sonuç ya deist olur. Big Bang'ı patlatan, ilk canlıyı ortaya çıkaran, star cümlesine basan bir tanrı ortaya çıkar. Üçüncü şey de Spinoza'nın tanrısı gibi o evreni, o tabiatı, o her şeyin toplamının onları tanrı olarak kabul eder. O süreçle tanrıyı yapıştırır ve bunu bir tanrı olarak ileri sürer. Aslında bu naturalizmin çarklarında yetişen bir zihnin hani nasıl bir inanışa veya nasıl bir anlayışı ifade eden çok güzel bir resim ortaya çıkarıyor. O yüzden bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı geceler dilerim.